Alkışlar Tülay Hanım için efendim. Sayın Tülay Öztürk, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Geçen sefer yüz puan farkla kaçırmıştı şampiyonluğu ama dokuz bin dört yüz puanlara kadar tırmanmıştı gayet rahat bir şekilde. Kusura bakmayın hafızam beni yanılttığı için.
Yok, estağfurullah.
Beraberinde birçok konuyla ilgilenen bir hanımefendi bugün de aynı başarıyı katlayarak göstereceğine, Ayşe Nazlı Hanım'a da buradan bir selam göndereceğine eminim.
Bakalım inşallah. Tabii ki, tabii ki. Onun için yarışacağım.
Heh, heh.
<laughs>
Ama artık bu yol sizin yolunuz. Bugünün kazananı olursanız tur finalinde tekrar karşı karşıya geleceğiz. Daha da tatlı olacak o hadise.
İnşallah.
O yüzden elimizi sıkı tutalım.
Hazırım. <laughs>
Dört harfli cevaplara doğru ilk atılımı yapalım. Buyurun. Diyor ki hareketli, işleyen, çalışan, aktif, etkin, dinamik. Arapça kökenli eş anlamlısı dört harfli.
Aktif diyecektim de aktif orada mı?
Aktif, etkin, etkin, çalışıyor, şu anda çalışıyor.
Aa.
Etkinlik neydi efendim? Arapça kökenli.
Aktivite. Yok değil.
Arapça kökenli.
Arapça kökenli.
Bir şey iyet. Etkinlik. Hmm. Çalışıyor, etkin, aktif. Şu anda çalışmakta, şu anda etkin, şu anda
Yok, <laughs> gelmedi. Bir harf alayım mı?
bir, bir tane harf aldık. F harfiyle başlıyor.
Faal.
Hoppa! Gelsin yerleşsin yerine. Hep deriz ilk, ilk elin günahı olmaz diye.
Heyecandan mı? Olmaz.
Merak etmeyin efendim. İkincisi biraz daha uzun ama tertemiz dört yüz puan kazandıracağına eminim. Gelsin mi?
Gel.
Hadi gelsin. Bir tür mobilyanın hastaların ameliyat edilmek üzere yatırıldıkları yatay düzlem içinde kullanılan adı. Bu bir mobilyanın adı. Aynı zamanda ameliyat nokta noktası diye. Ha, sedyede ameliyat ediyorlarsa çok zorlu bir.
Sedye de sedye değil. Değil. Yok. Yok.
Bilmiyorum ya, soralım, sedyede olmaz değil mi hasta?
Bilmiyorum. <laughs> Hayır yok.
Mecbur kalırsa.
Ameliyat hastane deyince direkt o geldi.
Ameliyat nokta noktası. Hani hasta nokta noktada kaldı. Tövbe yarabbim.
Yok.
Bir mobilya bu. Hani mesela ameliyat çekyatı, öyle bir şey yok. Ameliyat yatağı, hayır öyle bir şey de yok.
Hayır bir şey yok.
Başka bir mobilya ne olabilir?
Koltuk, sedye yok, yok, yok olmaz.
Ameliyat koltuğu, hayır öyle bir şey de yok.
Ha, mobilyaları geçiriyorum. Yine bir harf alacağım ben. Yani üzgünüm.
Yapmayın ya. Aldık bir harf.
<laughs>
Niye böyle oldu? Bir mobilya, dört harfli.
Masa.
Masa, ameliyat masası. Tüh!
Çok
Derin bir nefes alalım. Derin bir nefes alalım.
Annem.
Bak başımıza böyle şeyler geldi. Bir buçuk dakikamı ilk iki soruya, soruya gömdüm ama sonrasında bir atılım, bir şahlanış.
Harcadım. İnşallah.
İşte öyle oldum hafta şampiyonu. Güzel bir hikaye bu.
Güzel bir.
Hadi anlatın bu hikayeyi. Tohumdan veya tomurcuktan çıkan körpe dala, aynı zamanda bir kadın ismi.
Fidan. Fidan. Fidan.
Değil.
<laughs> Değil mi?
Değil.
Filiz.
Filiz olur.
Yani fidan da körpedir ama o biraz daha büyük olabilir malumunuz.
Fidan biraz daha.
Buyurun geliyor yenisi. Yapmacık elit, elit gibi gözükmeye çalışan sahtekar. Seçkin bir insanmış gibi gözükmeye çalışan
Ama değil.
değil. Böyle kibirli gibi biraz yukarıdan bakıyor gibi ama nokta noktanın teki. Yakın zamanda sorduk. Snob ile eş anlamlıdır.
Anladım da çıkartamadım şu an. Maalesef.
Ne kadar nokta nokta bir insan. Böyle hani sahip olduklarıyla öve, övünmeyi sever böylesi.
Yapmacık gibi. Şey yapmacık. Anladım ama çıkmıyor şu an.
Masaya böyle telefonu, efendim arabanın anahtarını.
Görgüsüz. <laughs> Bir harf alacağım Halistan Bey.
Buyurun.
Yok.
Z ile başlıyor.
Z-
Sahip olduklarıyla övünmeyi seven.
Züppe mi?
Ne dersiniz?
Züppe.
Züppe dört yüz puan değerinde. Altı harfler çıkın karşımıza. Harry Potter demiştim, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Tamam, buyurun. Bir ağacın adı. Hmm. Adını su kıyılarında yaşayan bir memeli türüyle paylaşan bir ağaçtır.
Münver mi?
Değil, değil, değil.
Mü
Evet, Harry Potter'ın oradan yapılıyordu da bu bir, bu bir hayvanın adıyla aynı.
Münver asası. Oradan geldim.
Su kıyılarında yaşayan bir hayvanın adıyla aynı.
Gülgen.
Hiç Eskişehir'e gittiniz mi?
Gittim.
Güzel.
Porsuk mu?
Nedir efendim?
Porsuk.
Porsuktur efendim.
Çok sürerdi.
Elimizde elli sekiz saniye kaldığının farkındayız değil mi?
Evet.
Hızlanmamız lazım.
Hızlı olmam lazım.
Hem de çok hızlanmamız lazım. Altı harfli cevaplar efendim, bitiyor onlar. Hem kuyumcu hem banker. Bu anlamlarda kullanılan eski bir söz halen karşımıza çıkabilir. Yok olmuş değil. Hem kuyumcu hem banker. Yani para, hisse senedi, altın, o tip şeylerle iş yapan, paradan para kazanan kişi.
Hı hı. Evet. Şey neydi o?
Anlar yani, böyle baktığı zaman hmm, bu altın yirmi dört.
Simsar. Değil. Bir harf almıştım.
Aldılar bir harf.
<laughs> Aldım. Aa.
Böyle baktığı zaman anlıyor. Budur diyor.
Mm-mm.
Bunun mesela insanı anlayanı da vardır.
Şey. Hmm.
İnsan simsarı mıydı o?
Yok. Sarraf.
Sarraf, gayet güzel. Yedi harflidir, iki kelimeden oluşur.
Hı hı.
Kalıplaşmış bir tabirdir, sanki soru soruyor gibi.
Söz. Tamam.
Ama şu manalara geliyor. Nereden belli anlamında kalıplaşmış bir tabir. Doğru söylediğin nereden belli?
Ne malum.
Ne malum, yedi yüz puan daha.
Hadi, hadi, hadi bakalım. O şahlanış, o şahlanış. Tam yeri ve zamanı.
Tam noktası.
Buyurun. Ören, harabe. Bu sözcüklerin yaygın kullanılan karşılıklarından bir diğeri.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf, durdurduk. En güzelini yaptık. Tarihi.
Kalıntı.
Çok güzel. Çok güzel hanımefendi. Haydi sekiz harfler çıkın karşımıza. Aynı sistem. Soruyu göreceğiz, tokatı indireceğiz. on yedi saniye kaldı. Diyor ki bir gereksinimi karşılamasını sağlamak, giderecek şekilde kullanmak. Bir gereksinimi karşılamasını sağlayacak, giderecek şekilde kullanmak. İdare etmek.
İdare. Hmm.
Elimde çok az vardı ama öyle yetinmek değil o.
Yetinmek.
Yetmesini sağlamak,
Hmm. Yok.
yetinmek gibi bir şey, bir harf değişik. Yetmesini sağlamak. Yetinmek onunla yetinmek. Yani bu bana yeter demek.
Hı hı.
Yetmesini sağlamak.
Yettirmek mi?
Ye
Yettirme. Yok.
mek. E, bir daha.
Yettirme.
Yetirmek.
Hek.
Oh. Taş düşürür gibi cevap verdik.
Evet. <laughs>
Ama yani sonuç itibariyle o puanı da orada bırakmadık.
Böyle.
Haydi yenisi. İmza karşılığı bir çalışanın üstüne geçirilmiş olan para ve eşyaları niteler bu söz.
Şey, ipotek şey gibi. Hmm.
Bu bana...
Zimmet. Zimmetleme. Zimmet etme. Ya.
Yahu kaç harfli?
Sekiz harfli.
E altı harfli zimmet, demek ki iki harfli bir ek lazım. Bu bana oldu bitti.
Zimmetli.
Yani yormak istemiyorum sizi ama yarışmaya. Ondan dolayı. İki kelime.
Ben keyif alarak yarışmak istiyorum.
Tamam tamam ben kökünü vereyim. <laughs> Ekine de sunucu kondursun. Olmaz öyle. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor, on bir saniye kaldı. Ha gayret. Akrabalık ilişkisi olan kişilerin akrabalık ilişkileri olmadan yakınlık kurdukları ortak ahbap.
Can bağı gibi.
Ya bu bir kişi.
Ortak kişi. Ha, tamam.
Akrabalık ilişkisi olan bir grup var.
Tamam.
Bu grubun
Aile dostu. Aile dostu gibi.
öyle mi? Haydi yenisi. Gelsin. dokuz saniye kaldı. Leh de denen halkın soyundan olan kişi. beş saniye, dört saniye. Harf mi?
Harf.
Harf istediler. Leh de denen halkın soyundan olan kişi. Lehçe hangi dildi?
Şu an hiç. Polonya mı? Yok, değil.
Peki o soydan olan kişiye ne deniyor?
Polonyalı.
Ne deniyor?
Polonyalı.
Buyurun.
Bunu böyle harf almadan bilseydiniz espri yapacaktım. Leh demeden Polonyalı'yı bildiniz diye. Ama olmadı ne yazık ki. Buyurun bakalım. Bu çok kolay sorudur. Tertemiz bin puan kazandırır. Elde üç saniye kaldı. Lütfen soruyu görür görmez tokada indirin Tülay Hanım. Hafif ateşte kavrulan soğanlarda görüldüğü iddia edilen bir durum. Ben göremedim.
Pembeleşme.
Nedir?
Pembeleşme.
Gördünüz mü bunu Allah aşkına?
Yok.
bin puan.
Direkt kararı. <laughs> Hiç olmuyor.
Lütfen birisi söylesin yani herhangi bir soğanın pembeleştiğini şimdiye kadar gördünüz mü? Çok yanlış bir tabir bu. Değişmesi gerekiyor. Son soru son cevap. Eski bir tabir. Biraz zorlayabilir. Harf alacaksak alalım o harfi. Ama unutmayalım ki iki saniyemiz kaldı.
İki saniyemiz var.
Buyurun geliyor efendim. İyiliğin kıymetini bilen anlamında bir tabir, harf istediler.
Harf alayım.
<clears throat> Aman dikkatli olalım, şeyler tıslar efendim.
Kıymetini bilen anlamında bir tabir. Kadir Şinas mı?
Nedir Tülay Hanım?
Kadir Şinas.
Başlarken ne dertler yaşadık.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Aynen. O
Şu faalde harf aldınız, masada harf aldınız, masada kalıyorduk vallahi.
masa kaldı. <laughs>
Neredeyse bir buçuk dakika harcadık sadece altı yüz puan kazanmak için.
Evet.
Ama sonrasında dokuz bin yüz puana taşıdınız bu hadiseyi. Sizin macera çok ilginç ilerliyor.
Evet.
Neler olacak çok merak ediyorum.
<laughs> Vallahi ben de merak ediyorum.
Hak ettiğiniz alkışı da duyun istiyorum.